Anlatmak istediğim ses tamamen buydu. Tamamen pancar motor gibi çalışıyorlar. Ya bu çaldı benim kolamı ya.
Önder kaç. Önder kaç.
Oğlum döktüm. Lan salak, o öyle mi tutur? Ters çevir onu.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Bak suyun güzelliği. Şu kızlar güzel ha.
Tövbe estağfirullah.
Sami atladın mı koyla, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim.
Herkese günaydınlar. Adanın ilk günü. Zaten bir önceki işte videodan neler yaşadığımı işte gördünüz. Biz o gün sabah saat 5'te girdik eve. Gerçekten çok eğlendik. Aşırı derecede. Ya gece denize falan girdik. Ya deniz mükemmeldi. Ya denizde bizden başka kimse yoktu. Yani saat 4 gibi herkes evlerine dağıldı. Biz hala devam ettik. Çok efsane bir işte gündü bizim için. Şimdi ise yeni bir video başlıyor. Bu videoda da neler göreceğiz arkadaşlar. Bu videoda hem adayı göreceğiz. Yarın da bu ünlü filmin çekildiği ada var. The Beach diye bir film var arkadaşlar. Leonardo DiCaprio başrolde oynadı ve bayağı ünlü. 2000'li yıllarda geçiyor zaten mevzu. O filmin çekildiği işte yere doğru işte gideceğiz. Şimdi bugün şeyler atıştırmak için hem de işte sokaklarını işte gezelim dedim. Hem de size burayı işte göstereyim. Ya bakalım artık neler yaşayacağız, neler olacak. Ya güzel bir anı olarak kalacak. Ya bir yandan da hangover olduğum için işte geceden kalmayayım. Ya geceden kalma olduğum için de tam böyle cümleleri toparlayamıyorum. Kusura bakmayın. Hadi o zaman işte yeni bir video başlıyor. Hadi başlayalım. Abi biz şimdi 7-Eleven'dan çıktık. Ya burada Agoda'nın yani Agoda, ya doğru telaffuz ettiysem Agoda uygulamanın ismi arkadaşlar bu arada. Orada rezervasyon işte yapıyorsunuz. Agoda. Ve ödeme seçeneğini hani bizim A101'dir, BİM'dir falan filan diye bir seçenek çıkıyor. Onu işaretliyorsunuz. Yani orada 7-Eleven'ı işaretliyorsunuz. 7-Eleven'a gidip size bir tane kare kodu veriyor. Kare kodunu okutuyorsunuz. Oraya ödeme yapıyorsunuz. Böyle de ya konaklamayı sağlamış oluyorsunuz yani. Bu da aklınızda işte bulunsun diye anlatıyorum. İlla nakit veya ne bileyim da kredi kartıyla uğraşmak istemeyenler, ben cash ödemek istiyorum bir şey diyorsanız ha bu şekilde yaparsanız işte mükemmel bir şekilde olur. Şimdi biz hala adayı gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar ada çok küçük zaten. Araç görmedik. Zaten yollar böyle küçücük. Denk gelirse ben size yine işte gösteririm. Arkadaşlar şunlardan bahsediyordum işte. Ya bunlar gibi arabalarla isterse malzeme taşıyorlar, isterse turistin isteğine göre çantasını, mantasını şey yapıyorlar, taşıyorlar ya. Arkadaşlar bu arada burada Bir sürü tur var. Ama benim size tavsiyem, işte bizim yapacağımızı anlatıyorum. Biz işte tur satın almayacağız. Biz burada küçük tahtadan kayıklar var. Onun da sahipleri var, dayılar. Ya dayıyla gideceğiz, konuşacağız. Diyeceğiz ki böyle böyle akşama kadar bizi işte gezdirir misin, ne kadar? Örnek veriyorum işte 500 veya 1000 baht. Tamam diyeceğiz. 3 kişi sadece üçümüzü akşama kadar işte gezdirecek. Ve 6-7 tane ada gösterecek. En son akşama doğru bir tane ada var. O adada da hani böyle suya elinizi atıyorsunuz da hani ışıl ışıl oluyor ya her yer. Onun gibi bir yer var. Bir yere de gidip en son öyle bitireceğiz. Ama güzel yani. Hem daha uygun fiyatlı hem de ya güzel bir şekilde. Ya konuşamıyorum hala. Kendime gelemedim çünkü. Abi şimdi de adanın diğer tarafına doğru işte geldik. Ve burada sizi işte gezdireceği yerler var. Ada birçok yere de işte gidiyor zaten. Ve bunun işte fiyatı da abi ya değişiyor. Ya nasıl diyeyim işte size. Mesela burada sordum ben. Bilgi alayım dedim yani size anlatmak için. 3500, 4000 o civarda oluyor. Ama şöyle bir şey işte yapabilirsiniz. O da hani şuradaki işte botlar var ya, onlara gidip onlarla da pazarlık işte yapabilirsiniz. Yani pazarlığa açıklar. İşte biz yani 3 kişi düşündüğümüz miktar 800 ile 1500 baht arasında veya 1800 civarında. Eğer işte yapabilirsek işte yarın çevre adalara gidip adaları işte gezeceğiz. Ama yapabilirsek, şu an tam olarak mümkün değil bu. Şu an işte fiyat alıyoruz. İşte fiyat araştırması yapıyoruz. Arkamda çok güzel görünüyor ya gerçekten. Abi şunlar var, tamam, bunlar hızlı gezdiriyor ve hani birçok insanla işte geziyorsun. Biz dedik ki şöyle botlarla işte gezelim. O botlarda da indirim yapıp yani diyelim ki bir 3 kişi gezelim. Yani sadece kendi kendimize eğlenelim. Hem de dedik istediğimiz işte yere bizi götürsün diye düşünüyoruz. Bakalım. Yavaş yavaş çözeceğiz. Abi sahilden yavaş yavaş dolaşıyoruz. Sahil gerçekten çok güzel ve kum efsane derecede. Güzel ya. Ya deniz desen zaten şöyle berrak abi, görebilirsiniz zaten şuradan. İçine bakın, içini görüyorsunuz yani. Temizliğini oradan hesap edin. Bak mesela biz dün bak şurada snorkel'la gezenler var ya, biz oraya kadar işte yürüyerek gittik oraya kadar ve bak suyun boyu abi yani şuraya falan geliyordu yani şu taraflarda falan kalıyordu. Acil bir şey olmasaydı videoya girmeyecektim ama işte videoya girme gereği duydum. Çünkü biz hani turların fiyatlarını işte soruyorduk ya. Turların işte fiyatlarını sorduğumuzda bize genelde şey dediler yani 3500 4000 işte civarında bir şeyler söylemişti. Ama şimdi bizim kaldığımız işte yerin hemen altında. Bak şöyle göstereyim abi. Bak şöyle geldik var, öylesine fiyat sorduk. Dedi ki 600 dedi. Şöyle bak 600 mü dedim? 600 mü? <laughs> Ya böyle şaşırdı çünkü sorduğumuz insanlar işte 1000 dedi, 1500 dedi, 2000 dedi. Çok böyle şaşırtıcı bir şey. Biz de 600'e okeyledik. Yarın adalara işte gidiyoruz. İşte gideceğimiz işte yerlerde abi burada yazıyor hepsi. Burada şimdi bir sunset işte konseptli olan var. Saat 10.30'dan başlıyor. O 18.30'a kadar. Bir de bu ne ışıklandırma şeyleri var ya. Ya bu balinalar yemek yediği şey işte ismi aklıma gelmedi. Platon.
İşte onları da göreceğiz. O da sabah 10.30'da başlayacak. Akşam 19.30'da bitecek. Hadi o zaman yarın inanılmaz bir şekilde, enerji bir şekilde işte başlayacağız. Kardeşim ayarladı bize. <laughs> Thank you so much bro. <laughs> Herkese günaydınlar. Enerjik bir giriş yapmak isterdim ama yeni uyandım ve bugün adalara doğru işte yola çıkıyoruz. Saat 10 ve işte birazdan bizi almaya gelecekler. Ya küçük bir işte botla aşağı yukarı işte 7 tane ada gezeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Abi bizi tenha tenha yerlerden götürüyor.
Ben mi? Gideceğim, ne olacak?
<coughs> Ay. Ne hapşurdum be. Ya benim güneşe karşı biraz alerjim var da. Yani böyle ilk çıktığımda hapşurmaya başlıyorum. Hasta değilim yani. Ya birazdan iş işte yolculuğumuz işte başlayacak ve işte bu geziyi işte tamamlayacağız. Ama bakalım artık nasıl işte gezecek, ne olacak, neler yapacağız hiç bilmiyorum. Hadi o zaman işe başlayalım. Aa, burada turlar çok fazla olduğundan dolayı ve size bahsettiğim işte motor da buydu. Arkasında BMW, Mercedes mi öyle bir motor takmışlar. Kocaman bir sırık, onunla pancar motor gibi çalışıyor zaten. İşte birazdan, bu arada birazdan da işte beni <laughs> duyamayacaksınız belki de. Bir de ön taraflara işte geldim ama pancar motoru gibi çalıştıracak. Bak karadan ayrılıyoruz. Arkadaşlar anlatmak istediğim ses tamamen buydu. Tamamen pancar motor gibi çalışıyorlar. Hani böyle ya köy yerlerinde olur ya işte pancar motorları çalışır. Pat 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 diye. Aynı o şekilde çalışıyor. Abi herkese selam. Biraz işte tipim kaymış olabilir. Ya çünkü burada farklı farklı balıklar varmış. Onları gördük. Şimdi tekrardan tekneye bindik. Burada Maya Beach'e gidecekmişiz. Maya Beach'e de ayrıyetten ekstra ücret olarak 400 baht aldılar bizden. Ya çok saçma bir olaydı yani. Abi bunu ya turu satın alırken anlatabilirdim ve söyleyebilirdin yani. Ya yola çıktıktan sonra böyle bir şey söylemen gerçekten tuhaf bir olay ve hoş bir mevzu değil. Onu belirtmeliyim. Yani sizin de aklınızda olsun. Eğer ki orada mutlaka bunu işte sorun. Bizden ekstra para alacaklar mı diye. Eğer almayacaklar derse vermeyin. Eğer ki sormadığımız için vermek zorunda kaldık yani. Alacaklarsa da bunu orada söyle yani. Denize işte gelmişiz. Belki yanıma para almayacağım ben. Ya ben direkt yani donumla monumla geleceğim yani. Gerçekten bu olay ayıp ya. Neyse. Olumsuz olarak işte bunu söyleyebilirim. Aklınızda bulunsun. Maya Beach'e gitmek için 400 baht alıyorlar.
Abi bu suyun güzelliğine bakın ya. Berraklığına bakın. Ya böyle bir şey yok, olamaz ya. Şimdi adaya geldik. Bu ilk adamız yani. Bunun gibi 7 tane daha ada göreceğiz. Yavaş yavaş hepsini bak gezeceğiz. Sen gerçekten şaka yapıyorsun ya. Bu kadar güzel bir şey olamaz. Evet, adaya adım attık. Şimdi Acun abiyi bekleyeceğiz. Abi şimdi çok tatlı ya. Ya kumsala baksanıza. Tertemiz. Burası bambu diye işte geçiyormuş.
Hello, from Spain.
Your name?
Javi.
Abi.
From Madrid.
Madrid. Madrid. Real Madrid? Barcelona.
Real Madrid, caca.
Barcelona.
Caca también. Caca.
Ya kardeşim futbolda anlamıyor ama ben futbol soruyorum ya. Abi şimdi burada bize ekmek arası bir şeyler dağıtıyorlar. Bak şöyle göstereyim. Şöyle bir şey verdiler. Az sonra içini açınca da içine bakarız. Abi ben video çekmeyi unutuyorum. Şöyle bir şey verdiler. Bir ısırık aldım. Yumurta var. Sandviç işte ya. Bir tane de pilavlı bir şey var. Aynı şu şekilde. Şimdi onları yiyeceğiz. İçecek vermediler. Bu tura gelmeyin abi. Gidin başkasını seçin. Biz ucuz diye seçtik diye ucuz böyle oluyormuş. Aşırı sıcak var. Ama güzel la. Ya tur değil de şey güzel. Gezdirdikleri yer güzel. Arkadaşlar şimdi biz işte yarışmaya girdik. Şey, kaybeden takım olarak işte bize pilav verdiler. Adamlar kazanan takım. Bak kola mola var yanlarında. Suyu var. Tabldot'ta yiyorlar onlar. Biz şey, kartonda. Ya bizimki fakir işi. Ne yapalım? Ben size dedim ama yarışmayı kazanalım diye. <laughs> Acun abi.
Acun abi.
Bak hele bir.
Efendim.
Allah aşkına şu adaya bir şey yapalım. Ama bir şey söyleyeyim. Pilav lezzetli ya. İşin esprisi gırgırı neyse.
Az sonra denize girer miyiz bilmiyorum ki.
Belki gireriz. Abi şimdi de işte buradan ayrılıyoruz. Adayı çok fazla işte çekmedim. Çünkü adada görülebilecek başka bir şey yok. Şimdi buradan da Maymunlar Adası'na işte gidiyormuşuz ve Maymunlar Adası'nı göreceğiz. Oo. Oba. Ve hala devam ediyor. Bir saat falan oldu. Ya birazdan da oraya varacağız. Beyler burası da abartılacak bir şey yok. İşte burada da maymunlar var. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde maymun adasına geldik. Ama maymun yok, insan var. Acaba insanlar maymun diye mi pazarlıyorlar?
Almasın kardeş.
Ya maymun görürsem size haber edeceğim. Da buranın kumu daha değişik bir kum şey bu arada. Bildiğim böyle şey yumuşacık, değişik, atmosferi güzel. Maymun adasında şey var bu arada, marketler var. Aa, maymunlar var burada. Lan birbirlerini kaşıyorlar. Ya garibim bitlenmiş de o öteki de onu temizliyor.
Her şey bilesin.
Yaralar.
Senin kolayla ne işin var lan? Kanka açayım mı?
Önder kaç. Önder kaç.
Ya bu çaldı benim kolamı ya. Oğlum döktüm. Lan salak, o öyle mi tutur? Ters çevir onu.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Adamın dibi. Kanka dökme ama, tamam mı? Yok oğlum, batırdınız la bizi. Arkadaşlar bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Bir tane fotoğraf çekineceğim. Kankalar ne haber?
Çaktırma çaktırma. Yavaş.
Arkadaşlar kankalarımla oturuyorum. Oldu o zaman, teşekkürler. Açayım mı kanka? Dur. Dur dur dur. Dökeyim mi? Dökeyim mi? Dökeyim mi? Kankam canı sıkılmış. Kanka manitadan mı ayrıldın? Vay be kanka. Şimdi arkadaşlar bu maymun adasından da işte gidiyoruz. Ya şerefsiz gitti kolamı aldı ya. Ben o kadar yer gezdim, kola bulamadım. Geldim burada kola buldum. Ondan maymun aldı. Neyse, afiyet olsun, kurban oldum. Ama inşallah zararlı değildir yani. Bu videonun altına yazabilirsiniz. Kola maymunlara zararlı mı değil mi? Ben de öğrenmiş olurum. Ben zararlı değil diye biliyorum. Abi biz yine saçma sapan bir yere geldik. Hemen gösteriyorum. Bir mağara var. Burada dalış yapacakmışız. Dalarız. Olur. Suyun güzelliği. Şu kızlar güzel ha.
Tövbe estağfirullah.
Çok bakmayın lan.
Tamam kardeşim.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Bütün tekneleri buraya getiriyorlar. Hani böyle keçileri savarsın da şey yaparlar ya, böyle otlanmaya çıkarlar ya. Şimdi burada da denizde yüzecekler işte. Zevkini alanlar gelecek tekrardan. <laughs> Ya ben biraz oturacağım, ondan sonra gireceğim. Çünkü başıma sanki güneş geçti gibi birazcık. Bakalım. Hadi o zaman. Adaya hoş geldiniz işte diğer Allah bismillah. Bak bizi karşılıyor. Şimdi burada da bir saatimiz varmış. Bir saat işte gezeceğiz. Şarjım da azalıyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Cenneti görmeye. Hayaldi, gerçek oluyor. Ya resmen ya cennete açılan kapılarda gibi bir yerdeyim. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Ben yıllar yıllar önce ya dejavu oldum şu an veya yıllar yıllar önce böyle bir rüya görmüştüm. Yani böyle bir işte yoldan işte yürüyordum. Aynı bu şekildeydi. Oraya benzettim. İşte bilmiyorum, belki dejavu diyeyim, belki de gerçekten böyle bir şey var. Şu an oradayım. <laughs> Birazdan da içeriye doğru işte giriş yapacağım. Bir de burada şey de varmış. Dağ yengeci varmış.
Filmlere konu olan o cennet yer. Arkadaşlar ya bayağı korunaklı işte burası. Ya burası bayağı korunaklı, terliği bile çıkarttırıyorlar sahile girerken. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Benim gözlerimle gördüğüm işte yeri sizler de görmek için hazırsanız. Oha çok güzel. Tamam çok bekletmeyeceğim hadi. Ve işte burası. Abi işte kuma bak ya. Böyle bir yer yok. Olamaz. Arkadaşlar bu arada burada işte yüzmek yasak. Sadece ayaklarınızı işte sokabiliyorsunuz. Ya denizi o derecede koruyorlar. Abi ya GoPro'nun şarjı bitti. Tam da burada bitti. Ve ben yanıma powerbank'i almayı unuttum. Şimdi de telefondan şey yapıyorum, çekiyorum. Burası da böyleydi. Güzeldi. Her şey için teşekkürler. Bir sonraki zaman tekrardan işte görüşmek üzere. Hadi bakalım, bundan sonraki işte rota neresi işte bilmiyorum ama o zamana kadar şarja takmış olurum ve biraz işte şarj olur. Abi şimdi ayrılıyoruz, yani tekrar teknemize bindik. Ya benim şarjım bitti. Şimdi de power'a bağladım. Bir sonraki işte rotaya doğru işte gidiyoruz. Hadi bakalım o zaman. Ha, devam ediyor turumuz. Biz şimdi şurada zaten adayı görüyorsunuz. Bu filmin çekildiği deminki yani işte yerin. Açıktan işte gelerek işte buraya kadar geldik. Şimdi burada yüzmek isteyenler işte yüzecek. İşte yüzmek istemeyenler de yüzmeyecek. Öyle biraz burada takılacağız bir saat kadar. Sonradan da yine devam edeceğiz. Hoşça kal. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Tekrar görüşmek üzere. Azıcık size sunset göstereyim. Yani güneş batımı beyler. İngilizceyi yeni öğreniyoruz da. Abi şuraya bak ya. Ulan kocaman bir taş düşse öldük amına. Ama çok tehlikeli beyler yani. Siz işte gelirseniz kaptana söyleyin böyle yandan sağdan soldan gitmesin.
Bu hareketleri yapmayacaksınız.
Acaba oranın en tepesinde bir adam aşağıya atlasa ölme olasılığı yüzde kaç? Hadi yorumlarda bunu tartışalım. Şimdi arkadaşlar son durak olarak bir yere geldik. Herkesi işte buraya getiriyorlar. Ben hala Platon muydu neydi? Şu yunusların yediğini göremedim. Ha, balinalar pardon. Planktonmuş. Yine ismini söyleyemedim. Arkadaşlar deniz o kadar berrak, o kadar güzel ki hani bu botlar işte yanaşıyor ya, şunlar yanaşıyor ya, onların yağları belli oluyor. Sami atladın mı koyla, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim.
Milleti perişan ettim be. Arkadaşlar şu an var ya o kadar huzur doluyum ki anlatamam ya. Çok duyguluyum. Hani böyle şey derler ya, dokunsan ağlayacağım. Aynı o durumdayım. Arkamda bir güneş işte batımı. Her videomda dediğim gibi ya, teşekkür ederim hayat. Ya gerçekten. İyi ki böyle düşünüyorum. İyi ki dünyayı işte gezmek için uğraşıyorum. Her şey için mükemmel. Bir anda hava pembeye döndü ya. Çok güzel görünüyor. Size şöyle söyleyeyim. İmkanım olsa hepinizi işte burayı göstermek isterim. Şu an halimden de işte görüyorsunuzdur yani. Şişe tamamen pembe oldu yani. Ya güneş de battıktan sonra hani böyle şeyde olur ya, İzlanda'da mor muydu, yeşil ışık falan çıkıyor ya. Onun pembe ışık çıktığını düşünün yani. Çok aşırı derecede mutluyum. O zaman işte videoyu ben burada işte kapatıyorum. Şu ana kadar izlediğiniz için herkese sonsuz teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar size yaşatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki işte videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.